Yansın.
Aa, şurada bir tanesi son.
Enerji.
Aa, bu yanı yanmıyordu zaten.
Çiçekler falan her şey okey değil mi? <laughs> Evet.
Dıttırı. Begüm Tez.
Ve Duru Ella. Yok, Duru Ekşioğlu.
<laughs> Hangisiydi?
Hangisi diyor? <laughs> Evet, şimdi bugün ne yapıyoruz? Neyi anlatıyoruz?
Kısayım mı? Hangisi?
Oradan. Okeyiz değil mi? Moda girdik mi?
Biz keseceğiz, farkındasın değil mi bunların hepsini?
<laughs> Evet.
Kanalına hoş geldiniz.
Ay, kanal yok.
<laughs>
Kanallık yapıyoruz aslında falan deyip olayı daha çok kanalın kendi...
Kanalın kendisiyiz. Abi.
<laughs> Kapadık.
İyi şarjım biter falan.
Bitti. <laughs> Şimdi şöyle, bugün sebebi şeyimiz, buluşmamız, görüşmemiz. Bu arada şunu tanıtayım. Ya ben bir Başak olarak, Duru bir ikizler olarak, ikimizi de Merkür yönettiği için son derece zeki ve hani mantıklı bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Umarım siz de çok keyif alırsınız bu arada. Şimdi şöyle tutuyorum. Astroloji kartları çıkardık ve bu astroloji şöyle tuttuğum zaman herhalde gözüküyordur diye düşünüyorum. Bu astroloji kartlarının içerisinde işte gezegenler, burçlar, evler, ay düğümleri, elementler, nitelikler var ve 44 tane karttan oluşuyor. Duru benim sevgili hem arkadaşım oldu. Yani hani tanıştıktan sonra tanışma hikayesine gelmiyorum şimdi. Hem de yani çok başarılı bir ve çok çizimlerini hani sevdiğim bir art direktör. O yüzden dedim ki Duru böyle bir iş var ve Duru evleniyor. Ve Duru'ya dedim ki söylemem lazım.
Duru'ya dedim ki organizasyon için param var şıllık falan. <laughs> Bana çalışacaksın.
<laughs> Bu kartları yapacaksın. Zaman ayarlaman lazım. <laughs>
<laughs>
Ve dedi ki zamanım yok. Sizce ben bunu kabul ettim mi?
Hayır etmedi.
Etmedim.
Evet etmedi.
Ve dedim ki zaten her şey hazır. Zaten dedim hani yazılacak şeyler var. Ve sen bir ikizlersin. Sen Hermes'in kızısın dedim yani.
Gazladı beni.
Neyse sonuç itibariyle Duru bu tasarımı 15 günde <laughs> 15 gün falan değil aslında.
Hatırlamıyorum ya. Yani böyle parça parça ya.
Yaptık.
Aynen aynen.
Aynen. Ve Duru'nun şeyi vardı. Revize vermeyeceksin değil mi Begüm dedi.
Bana revizeye geldi.
Evet.
Çünkü böyle resmi bir patron gibi bunları böyle Duru bir tık büyütelim bir tık küçültelim demek yerine abi ben sana geleyim oturayım işte hem konuşalım muhabbet edelim hem revizeleyelim falan. Sonra o gün de böyle kararların değişeceği ve gökyüzünün de puslu olduğu.
Ay Neptün karesi vardı galiba.
Evet öyle bir şey vardı ve kendisi de uyarmış zaten gününde atmış hikayeleri, fikirler değişebilir falan.
<laughs> Bu arada onu yaşamıyorum. Yani gün içerisinde attığım story'e hiç bakmadan yaşıyorum yani. Ve bu hani teşekkür ederim, sağ ol.
Ben bakıyorum senin hikayelerine. <laughs> Bugün başıma bu gelir dediğim için.
Ve o gün evden çıkarken Duru bana şöyle bir şey söyledi. Begüm, Ay Neptün'e kareye gidiyor. Sen bu konuyla ilgili bana tekrardan revize verecek misin dedi. Ben de hayır ya saçmalama ne revizesi, bitirdik işte her şeyi dedim.
Evet abi, aynen ya, aynen.
Ve sonra Kaç tane revize verdim?
Dünyanın ve ama sen değil bu arada. Çünkü sayın matbaacı, adını söyleyeyim mi?
Hayır.
<laughs> Bir matbaacı abi dünyanın revizesini yağdırdığı için işte bu böyle değil, bunu bir daha değiştir, bunu böyle çizgisini kaldır, şunu kaldır, bunu kaldır, bunu buraya oturt, hepsi ayrı boardda olsun falan dediği için bana dünyanın revizesini yağdırdı.
<laughs>
Begüm yağdırmadı yani.
Ay, teşekkür ederim. Savunduğun için.
Sen değilsin abi. Aynen matbaa adam yağdırdı yani.
Matbaada. Duru böyle diyor. Duru da burada ay akrep. Yani hani iyi olduğu zaman çok iyi ama hani şeyi tutarsa da damar tutarsa geçmiş olsun karşı tarafa. O matbaaya ateşler <laughs> yansın.
Evet abi, umarım yani kartları bastılar, umarım batarlar yani bu.
Ay. Sessizlik. <laughs>
<laughs> Ne da mavi ekran.
Burada şöyle duruyoruz. Neyse, sonuç itibariyle bence çok güzel bir iş çıkardığımızı düşünüyorum Duru.
Aynen ben de. Çok içime sindi.
Çok keyifli oldu.
Çok mutluyum yani.
Duru da her ne kadar reddetse de sağlam bir astrolog.
Hayır abi.
Sana hangi kartı veriyorum? Bu kartları nasıl kullanacağımızı göstermek istiyorum. Şimdi evleri bir ayıralım. Bu arada. Şöyle evler. Home is <laughs> my your. Ay düğümleri. Hepsi ay zaten. Burçlar. Şimdi bu kartları nasıl kullanacaksınız? Bu arada bu kartlar yani herkesin, astrolojiyle ilgisi olan herkesin kullanabileceği bir şey. Astroloji starter pack gibi düşünün. Yorum yapmakta zorluk çekiyorsanız ki ben bu tekniği yazarlık atölyelerinde kullanıyorum. Kelimelerle aslında cümleleştirmek. Ve semboller var arkalarında, yani Jüpiter sembolü var mesela. Burada açtığınız zaman deneyim, genişleme prensibi, bilgelik, şans, fırsat, yabancılar, etik. Yani her kartın arkasında 7 tane sembol, anahtar kelimelerimiz var. Elementler kartı var, gezegenler var, burçlar var ve retro kartımız var. Şimdi şöyle bir örnek yapalım istiyorum. Güneşin kaçıncı evde ve nerede?
8.
Kalem kağıt istiyorum ya. Seni yalnız bırakayım mı 2 saniye? Geldim.
Ne?
Kalem nerede? Bir tane hamsili kalem var şurada.
Bu arada müzikten sesim iyi gidiyor ol.
Bir şey söyleyeceğim. Burası neden bulanık çıkıyor Duru? Var mı bir fikrin?
Şarjım bitiyor demek ki.
<laughs>
Bakayım. Ekranda şarj yüzdesi.
Gel. Ah. Kalem, şey, kağıt yok. Nerede kaldık?
Ay. Güneş.
Aha, taş düştü. Yok, taş değil. Hamsinin kafası. <laughs> Yok, hamsinin kuyruğu.
Oha, nasıl eriyor bu biraz?
Çok iyi.
Şimdi geldik. Bu kartları nasıl kullanıyoruz? Şimdi kartları herkes, astrolojiye hakim olan herkes kullanabilir. Ve özellikle hani mezun oldunuz diyelim ama haritanıza yorum yapmakta zorluk çekiyorsunuz. Nasıl yorum yapacağım dediğiniz noktada aslında size çok pratik anahtar kelimeler verdim ve sembol okuma, hani hem astrolojiye yeni başlayanlar için hem de mezun olup ama yorum yapmakta zorluk çekenler için hakikaten çok keyifli ve hani kullanışlı kartlar. Ateşsiz olur mu ya?
Ben bunları dizemedim.
Ateşsiz olur mu?
Neyse ama hepsi şey.
Tamam, dizeriz. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel bu arada be.
Evet.
Biz yaptık diye demiyorum. Çok güzel gözüküyor.
Çok iyi. Bir kere yani.
Öf be.
Yani.
Müthiş.
Şimdi bunun içerisinde bir how to use kartımız var bu arada. Nasıl kullanılır kartımız. Gezegenler, burçlar, evler, ay düğümleri, elementler, nitelikler, retro olmak üzere toplam 44 karttan oluşuyor. Çalışmaya başlarken öncelikle bütün kart destelerini ayrı ayrı ayırmanız lazım. Burç kısmı, gezegen kısmı, ev kısmı, aynen gösterelim.
Yani biz burada ayırdık.
Burçlarımız, aynen.
Nitelikler. Gezegenler.
Hepsini ayrı bir şekilde bölümledik. Retro kartını da ayırın. Haritalarınızdaki retro önemli. Kırmızı kart. Bilerek bunu bu arada bunu yaparken, bu kartın rengini seçerken keşke ses kaydını verebilsem oraya. Duru acaba kırmızı olsun mu? Kırmızı kart insanlara uyarıcıdır ama insanlar kendini sınır dışı oyun dışı hissedebilir mi? Falan böyle beyin yakan cümlelerimiz oldu. Ne düşündün? Bir Başak'la iş yapmak nasıl bir duygu?
Ama senle ben daha önceden de çalıştım. Zaten neyle karşılaşacağıma çok hakimim yani.
Evet. Biliyor.
Daha önceden de ay takvimleri yaptık, rüya ajandası yaptık falan.
Rüya evet rüya. Aynen.
O yüzden hakimim, alıştım yani sana.
Ben Duru'nun pratiklerini çok seviyorum. Net yani ve asla kızmıyor. Ben bir Duru'ya revize maili yazdım. Başına ne vardı?
Ürün yerleştirme.
<laughs> Övüyorum şu an. İnşallah çok sövmezsin dedim. Yani böyle bir şey söylediğimi hatırlıyorum. Değil mi?
Hayır çünkü yani evet evden çıkmadan revize vermeyeceğim diyen kadın bu kadar revize verip sonra içine de yazmış. Başlığa yazmış daha yani.
Çünkü ne olmuş biliyor musun? Anahtar kelimelerde bir tanesi 7, bir tanesi 5. Mesela.
Ya of sayın metin yazarı aynı zamanda patronum. <laughs> Ayağımları baştan yapmak gerek.
Şu an.
Duru.
Duru'nun şeyi, güneşi.
Güneşi.
Dur, önce güneş sembolünü bulalım.
Aynen.
Gezegen kartlarımızı alalım bir.
Evet.
Aynen. Gezegen kartlarının içerisinden.
Çok kolay.
Bakın. <laughs> Güneşi bulduk.
Güneş. Çünkü sarı.
Okey. Güneşi bir ayırıyoruz bu önüne.
Aynen. Sonra güneşim 8'de.
Kaçıncı evde? 8. Eğer zorlanırsan rakamı okumaktan ön taraftan pratik olur.
O da doğru. Aa müthiş. O da burada.
O da müthiş.
8.
8. ev böyle okült konu, para, psikoloji. Ne diyorsun 8. ev güneşi?
8. ev güneşe hayatındaki bütün krizlerin babasının yarattığı insanlar diyorum. Ama 8 güneşleri de seviyorum bu arada ya.
Güzel güzel.
Çok garip yani.
Sıkıntı değil.
Sonra ikizler buluyoruz.
Sıkıntı yok. İkizler benim artık en sevdiğim.
Zaten öyleydi senden dolayı.
Herkes sever. Evet. Lütfen.
Okey.
Yes. İkizler. 3 tane kartımız var.
Şimdi onları bir çevirelim.
Aynen.
Bakın haritasında Güneş'i 8. evde ve İkizler Burcu'nda. Mesela yeni birisiyle tanıştınız, haritasına bakıyorsunuz. Artık yükselenin neden çıktığı olay arkadaşlar bu arada.
Aynen.
Doğum saatinde Mars'ına bakacaksınız bir erkekle tanıştığınız zaman. Onun Mars'ı sizin ayınızda bir açı yapıyor mu veya Venüs'üne, yükselenden çıkıyoruz artık lütfen.
Aynen. Aynen öyle.
Madem bu kadar astroloji ilgi oldu, biraz daha derinlik kazanıp anlamlaştırmak lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi arkalarını çevirdiğimiz zaman 8. evde bir sürü kelime var. Miras, kredi, vergi, psikoloji, okült, cinsellik, gizli konular. İkizleri okuyalım.
İkizler'de hava, değişken, hareketli, kararsız, mantıklı, paylaşımcı, sosyal.
Bir de şu değişken niteliklerden de arkadaşlar yine kartlarımız var. Değişken niteliğin hangi burca ait olduğunu, hangi burç grubuna ait olduğunu yazıyoruz. İkizler, Başak, Yay, Balık değişken nitelikte. Ne demek, neler olabilir? Esnek, yeniliğe açık ve kararsız. Bu kartı da yanına ekstra olarak koyduk. Ayrıca ikizler hava elementidir. Hemen bakın bu hava elementi, hava elementi. Kendimi hostes gibi hissediyorum <laughs> şu an şöyle.
Ben de.
<laughs> Biraz enerji çalışmasına gidecek ama.
Kart.
Hava elementi, ikizler, terazi, kova, iletişimci, sosyal ve meraklı. Anahtar kelimelerimiz var ve hangi burçların hava elementi olduğu da yazıyor zaten. Sembolü de bu. Bunları yan yana koyuyoruz. Her bir desteden bir tane kelime alıp bunu cümleleştireceksiniz ve bu size inanılmaz pratiklik, harita bakarken yorum yapma kabiliyetinizin de artacağını garanti edebilirim. Bunlardan garanti ediyorum. En başta söylediğim yazarlık tarafından geldiğim için bütün kelimenin kökenine inmek, her insanın aklına bir o mesela Taksim dediğimiz zaman bir 10 tane kelime gelir ama önemli olan onun ondan sonra 20'ye tamamlamak. İnsanlar 19-20'de kalıyorlar. O kelimelerin içerisinden alıp oyun yapmak aslında ve esneklik kazanmak buradan geliyor. O yüzden cümleleştirmeler yapacağız şimdi.
Mantıklı.
Şimdi lütfen sen yap ya. Ben yapmayayım.
Ben mi yapayım?
Evet. Şimdi güneş için bir tane kelime seçeceksin.
Oh. Güneş için.
<clears throat> Hangisini seçiyorsun?
Yaşam enerjisi.
Yaşam enerjisi. Çok güzel. Güneşten yaşam enerjisi seçildi. Okey. İkizlerden?
İkizler. Hareketli.
8.
8.
ev.
Okült.
Eyvahlar olsun. Okült geldi.
Evet.
Okey. Kalem mi bitti?
Ya var gözüküyor ama yazmıyor. Okült. Yes.
Sonra güneşi seçtik ve değişken nitelik.
Değişken. Esnek.
Havada neler var?
Havada da meraklı olsun hadi.
Şimdi senden ricam kelimelerini bize tek tek okuma.
Yaşam enerjisi, hareketli, okült, esnek, meraklı.
Güzel. Evet. Buradan bir cümle yapacaksın.
Bir cümle, yaşam enerjisini hareketli hale getirmek için esnek okült konularına meraklı olan kız.
Mesela buradan bir şeyler çıkıyor olması lazım şu an.
Ama bir şey diyeceğim. Buna çalışsam bu kadar çıkmaz var ya.
Çıkmaz değil mi?
Yemin ederim çalışmadım.
Ne dediğini sorsam söyleyemezsin muhtemelen şu an.
Yaşam enerjisini hareketli hale getirmek için.
Okült konulara esnek bir şekilde merak duyuyor mesela.
Evet, o da olabilir. Ya da
Esnek şekilde merak duymak yok ama.
ne dediğimi hatırlamıyorum.
Yani.
Kayda bakmamız gerek.
Yaşam enerjisi hareketli olan. Ne dedin ya? Yazıyor olmamız lazım.
<laughs> Abi.
Neyse cümleleştiriyoruz işte böyle böyle. Yaşam enerjisi ne? Yaşam enerjisi oldukça hareket. Mesela tek tek de söyleyebilirsiniz. Yaşam enerjim oldukça hareketli. Okült konulara karşı ilgim var. Esnek bu konularla ilgili okült konulara karşı merakım var ve bu alandaki bilgilere karşı esneğim mesela.
Çok mantıklı. Evet, o da ya hepsi birbirine uyuyor ya.
Hani aynen her kelimeyi tek bir cümle içerisinde kullanmakta zorluk çekiyorsanız bir kelimeyi bir cümle içerisinde kullanıp yine paragraf haline getirebilirsiniz ama anlamlı tabii ki olmak zorunda.
Aynen. Mantıklı. Aynen.
Güzel değil mi böyle?
Ama hepsini birbirine döndürebiliriz hala yani.
Döndürebilirsin tabii ki. Meraklı, esnek, okült, hareketli yaşam enerjisi. Şimdi bir tane daha yapalım.
Ne? Sana yapalım artık.
Tamam. Güney Ay düğümü Aslan'a yapasım var ya.
Hadi.
Ama Merkür Retro'ya bir tane örnek verelim. Benim Merkür'üm retro ya.
O zaman Merkür Retro.
Okey. Merkür. Nerede Merkür? Değişken nitelik.
Güneş. Hava.
Hava. Başa. Merkür'ün şeyleri, kelimeleri. İletişim, haber, ulaşım, bilgi, kardeşler, anlaşma, eğitim. Hadi iletişimi seçiyorum. Başak, toprak, değişken, titiz, düşünceli, merhametli, mükemmeliyetçi, detaycı. Detaycıyı <laughs> seçiyorum. Detaycı, detaylı da olabilir bu arada. Kelimenin sonlarıyla oynayabilirsiniz. Hava elementinde de iletişimci, sosyal, meraklı. Meraklı olsun. Ben de meraklıyı seçtim. 9. ev, yurt dışı uzun mesafe yolculuklar, rüyalar, televizyon, medya, yayıncılık, inançlar, felsefe, psikoloji. Rüyalarla inançlar arasındayım ama ben Begüm'sem rüyaları seçiyor olmam lazım.
Biliyordum. Yani 8. ay güneş olarak biliyordum. <laughs>
Böyle bir sezgisel tarafım var. Hem güneşi ikizler hem de ayı akrep.
Yok, biliyordum.
Havada neyi? Havayı seçtim, dur. Şeyde seçeceğiz. Değişken nitelikte esnek, yeniliğe açık, kararsız. Tabii ki kararsız. Retro, tekrarlayan, uzun süreç, yavaş ilerleyen, içe dönme, iç gözlem, düşünmek, eksik tamamlama.
Düşünmek diyorum ya. Şimdi kelimelerimi söylüyorum. İletişim, detaycı, meraklı, rüyalar, kararsız, düşünmek. Kararsız düşüncelerimin <laughs> şiir geliyor ardında, bir dakika tik atacağım. Kararsız düşüncelerimin ardında meraklı ve de detaycı rüyalarımın iletişimindeyim.
Öf be!
<laughs>
Öf!
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Öf be!
Kartları kullanırsınız. <laughs>
Bu ne?
Ha, bir şey oldu işte. Bunun gibi mesela.
Öf!
Kararsız düşüncelerimin ardında meraklı ve de detaycı rüyalarımın iletişimindeyim. Biraz felsefik bir açıdan da yaklaştım.
Çok iyi oldu.
9. evde hani felsefe, işte inançlar ya, oradan yürüdük.
Mantıklı rüyalarımla iletişim kurmak için
Güzel.
bir dakika meraklı.
Meraklı, meraklı. Aynen.
Okey. Detaycı rüyalarım yok. Detaycı rüyalarımla iletişim kurmak için
Yes. Bir o kadar meraklı, bir o kadar kararsız düşüncelerdeyim. Çok iyi.
çok iyi.
Çok iyiyiz ya.
Gerçekten ve yani gerçekten bu seni şey yapıyor yani seni analiz ediyor bütün kelimeler.
Evet. Anlatabiliyor.
Neyi nereye bağlarsan.
Peki Güney Ay düğümün ne?
Ah, yengeç.
Şimdi bir Güney Ay düğümü yengeç çekiyoruz.
Yengeç. Üçüncü evde.
Hadi bakalım.
Ver, ver. Ah, çok tatsız. Yaralı. <laughs>
<laughs> Müziği değiştirin istersen.
Güney ay düğümü.
Şimdi aynen Güney Ay düğümü yengeç. Üçüncü ev. Şimdi Güney Ay düğümü bizim için neyi anlatıyor? Güvenli alan, safe zone. Ama tamamen bırakmamız gereken tema değil. Sadece hani bu hayatta tek başına çalışmıyor.
3'te değil.
Kaçta?
9'da.
Aferin.
Sorry.
Ne alaka? 3'e gitti.
Evet. Şeyim 9'da. Kuzeyim 9, 3'te.
Kuzeyine yapalım istersen.
Yok.
Belki bu bir kuzey çağrısıdır.
Kafam karıştı. 9'da. Bir an böyle diyorum yok ya benim gitmem <laughs> gereken bu değil yani. Okey, okey. Aynen. 9'da güneyim.
Hadi yaz.
Çünkü Şiron'umla kavuşumda.
Güneyin mi?
Evet.
Ah canım. Ya yengeçsin hem de.
Aynen. Evet.
Senin güneyin kaç derece? Bakalım hemen.
<laughs> Ezbere bilmiyorum.
9'lar 10'lar var mı? Ayınız kavuşuyor herhalde seninle. Aynı.
Aynen ya 8, yo bir dakika 18 mi acaba?
Ya, kavuşmuyor.
Yo 18 Venüs'üm.
Kiron kavuşum var. Neyse bakacağım buna sonra.
Tamam.
Hadi bir şey seçelim.
Güney ay düğümüm. Güvenli alanım. Güvenli alan.
9. ev olduğu için güvenli alanım. Ne seçeyim ya? Of. Neyse şu an bunu seçmek istemiyorum. Şu an yengeçe bakmak istiyorum.
Aa.
Duygusal. Kesinlikle çünkü. Geçmişten taşıdığım bir yük bence.
Wow.
Evet. 9. ev. Seçemiyorum ya. Bilemedim. TV medya dermişim. <laughs> Televizyon.
Rüya, yurt dışı, uzun mesafe yolculuklar olabilir.
Vallahi evet ya.
Mesela bir seyahate gittiğinde nasıl hissediyorsun kendini?
Homesick'im ben, bir şey değil mi?
Ya.
Of kesinlikle ya. Tamam. Uzun mesafe yolculuk.
Aynen. Yolculuk da diyebilirsin sadece. Uzun mesafe de diyebilirsin.
Doğru. Yani çünkü ben daha erkek arkadaşımla yeni gittim. Ve gittiğim ikinci günde evimi özledim diyordum yani. İğrenç. Aynen aynen. Çok doğru.
Neyi seçtin? Güvenli alan, duygusal, uzun mesafe yolculuk.
Aynen.
Aslında şimdi bunu cümleleştirmeden de şunu söyleyebiliriz. Güney Ay düğümü yengeç olan ve 9. ev olan birisi için bir anahtar bu bizim için. Yani bunu nasıl yorumluyoruz?
Aynen.
Güvenli alan, duygusal ve uzun mesafe yolculuklar.
Aynen.
Uzun mesafe yolculuklara çıktığım zaman güvenli alanımdan da çıktığım için duygusal anlamda zorlanma çekiyorum mesela gibi.
Kesinlikle. Aynen aklıma bu geçiyordu. Güvenli alandan uzak kaldığım için duygusal iniş çıkışlar yaşıyorum.
Aynen.
Çok doğru yani. Çünkü yengeç diğerlerine bile baksak yani hassas, anaç, köpeğimi özlüyorum. <laughs> Yani yurt dışı inançlar. Neyse bu...
Bence güzel oldu.
Aynen müthiş oldu. Hadi sende sıra. Your turn.
Kuzey Ay düğümü kova. Gölgeme gideyim mi? Kovaları çok seviyorum ya. Ayağım titriyor. Yok ya, ben Güney Ay düğümü aslana yapmak istiyorum ya. Neyse Güney Ay düğümü yaptık.
Element yapmadık ya bak.
Ha, element, evet element alalım.
Aynen. Element yap. Bunlar karıştı.
Hayır. Elementler yaptık ya element.
Element yap.
Toprak, ateş. Jüpiter'e yapacağım ya. Jüpiter'im ne? Aslan. Thank you. Eight house. Neredesin? Tamam. Güney Ay düğümü. Güvenli alan nereden geliyoruz? Aslan. Buna da çok tilt olmuştum ilk öğrendiğimde. İşte Güney Ay düğümü aslan kraliçe hayatı yaşadım. Ya abi bu hayatta kraliçe miyim? Değilim ama yine de kraliçe gibi. Neyse. Bu konuyu burada konuşmayacağım. Seviyorum ama biliyor musun şatoları falan, böyle prensesleri, böyle şatoda yaşamak çok isterdim. Yani bayılıyorum mesela.
Güney ay düğümlü olduğu için.
Sen de bir sıcak çorbanı yap.
Ben de şu an şey aynen.
Mercimek çorbanı yap. Tarhananı yap falan yani. Ben orada... <laughs>
<laughs>
Bir dakika.
Sen de cenin pozisyonunda ağla dur falan.
<laughs>
Anne karnını özlemişsindir.
Şimdi Güney Ay düğümü, güvenli alan ve nereden geliyoruz? Ben bu sefer nereden geliyoruz'u seçiyorum. Aslan'da da ateş sabit geç, yöneten oyuncu, romantik, drama queen, onaylanmak. Hiç drama queen değilimdir. Onay almak, onay. <laughs> Bu biraz şey oldu.
Ya of, çok zor güney ay düğümü olunca seçmek.
Oyuncu, yöneten, oyunculuk atölyesine başlayıp uykudan dolayı gidemiyor olmam mesela.
Evet abi gerçekten.
Aşırı iyi. Romantik diyeceğim ya. Bir güney ay düğümü aslan aşka aşıktır. <laughs>
<laughs>
8.
Abi.
ev. Cinsellik, gizli konular, vergi. Vergiyi ne yapayım? Ödesinler benim yerim. Miras, kredi, psikoloji, okült. Tamam, bir dakika. Gizli konular. Gizli konuların da altına bir sürü şey söylersin yani. Değil mi?
Aynen.
Her şeye girer. İnatçı, dayanıklı, sabırlı. İnatçıyı çok sevdim. Ateş. Sıcak bastı. Fazla mum yaktık galiba. Ama biraz palo yakalım. <laughs> Nemino. Geçenlerde. Nemino'yu gördün mü?
Neyi?
Sonra anlatacağım. Ateş, koç, aslan, yay, hevesli, dışa dönük, enerjik. İç de dışa, hani neyse dönük oluyoruz arada. Enerjik diyelim ya. Çok zor kelimeler seçtim biliyor musun?
Evet, ne yapacaksın şimdi? Nereden geliyoruz?
Cümleleştireceğim tabii ki. Nereden geliyoruz? Romantik, <laughs> gizli konular, inatçı, enerjik. Başka bir şeyden seçecek miydim?
Of, ben buldum ya.
Sabit. Bir dakika. İnatçı, enerjik. Okey. Bir dakika dur. Söylemiyorsun. Hayır, bir dakika dur. Baskı hissediyorum şu an yanımda bir tane böyle bir beyaz ışık var.
Evet. Çünkü söylersem kehanet gibi olacak değil mi? Söylemek istemiyorum.
Öyle bir şey mi var?
Evet.
Niye?
Çünkü geçmiş hayatın, hayır.
Söyle.
Belki fark etmediğim bir yönündür.
Unutma sakın. Sakın unutma.
Yeni
Düşünüyorsun ya yazdıktan sonra üzerine.
Evet, aynen.
Sen ne buldun?
Kesinlikle.
Bir dakika şunu bir okuyayım tekrardan.
Aynen.
Gizli konulara çekildikçe inatçı ve romantik enerjim beni olduğum yerden nereden geldiğime gönderiyor.
Ama şu an olduğun yerden nereden geldiysen önceki geçmiş tarafına gidiyorsun.
Tarafıma gidiyorsun. Ama buna gitme.
Gizli konular şu an yaptığın meslek yine.
<laughs> Aynen.
Evet, ben de tam olarak şöyle bir şey diyecektim. Hani nereden geldiğin hikayesi ataların köklerin gibi geldiği için bana.
Doğru.
Yani romantik konular, romantik Ve gizli konularda inatçı ve enerjik davrandığında nereden geldiğin yere gidiyorsun.
Meselelerden da.
Eski yere.
Wow, bu daha şey oldu.
Sorry mate. Evet ya. Tam olarak bunu düşündüm.
Anlamlı oldu. Okey.
İnatçı ve enerjik olmaman gerek galiba romantik ve gizli konularda.
Şöyle. <laughs> Sesim kısıldı. Sesim içime gitti.
Abi.
Enerjiyi çok fazla, hani aşık olduğunuz zaman bir güney ay düğümü aslanlara söylüyorum. Tek bir şeye kanalize etmiyor olmanız lazım. O kişi varmış gibi sadece devam etmeyeceksiniz. Yani hayatınızda birden fazla alan var, birden fazla enerji alanı var ve oraya kanalize olmanız lazım. Ve inatçı olmamak lazım. Bunu deneyimledim bu arada. Aşkla ilgili değil, bir şey olmamıştı hayatımda. Ya bakalım vardır evrenin bir bildiği dedim. Aynen bu cümleyi söyledim Duru. O gün başka bir şey oldu biliyor musun? Ve güzel bir şey oldu yani.
Oha.
Sıcak bastı. Kapatalım mı artık?
<laughs>
<laughs>
Hoşçakalın.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Kartlardan alın.
Kartlar evet gerçekten keyifli ve bence
<laughs> Çok iyi ya. Müthiş kapı açıyor.
aynen pratik ve Duru zaten hani mistik bir kadın.
Aynen. <laughs>
Yani hani ağzından elinden çıkan her söz, her şey ekstra anlamlı oluyor.
Hayır.
Ben kendime böyle bir şey söylemeyeceğim.
Hayır.
O yüzden kartlar online.
Sen asıl kişi kendinden bilir şey. <laughs> Oğlum çok uzun oldu be. Biz bunu...
Yarım saat falan çektik herhalde.
Aynen, ne yapacağız biz bunu? Editlemek ister misin?
Nasıl yapacağız? Yapalım beraber.
Şeyde bilgisayarda çat çat çat.
Avid var mı? <laughs> Avid biliyorum.
Avid ne ya?
<laughs> Kurgu programı.
Bak yine şey, oha 23 dakika bu.